Evet arkadaşlar, bugün takım çalışması oynuyoruz. Arkadaşımı da aldım geldim. Hatta bir değil iki. Bir dakika. Aldım geldim. İsmi Zortingen, onu da kayıtlayabilirsiniz. Dur bir dakika. Onunla konuşacağım şimdi, bir dakika. Zortingen. Merhaba de. Merhaba de. Zortingen merhaba de. Merhaba de. Gülbeyaz orada kaldı herhalde. Ben buna girmeyecektim. Niye buna gittim? Tamam. Merhaba dedi. Şimdi gidelim. Gülbeyaz burada kaldı herhalde. Anlayamadım. Çıkmış Gülbeyaz. Dur. Meryem oyundan çık. Meryem oyundan çık. Gülbeyaz. Gul Beyaz çık. Çık. Şimdi arkadaşlar oynuyoruz, bakalım ne yapacak. Çıkacaksa benim oynama gidecek. Yoksa ben çıkacağım. Şarjım da az, onun için şarja taktım. Biraz oynamıştım onlarla da. Ben çıkacağım, size oyun göstereceğim. Evet, çıkmış oyundan ama tam çıkmamış. Ve şimdi ben bir oyun göstereceğim. Yo, oyunumu oynasam ben. Şarjım yok, onu oynayamam ama şarjım biter hemen ona. Takım çalışması var. Neydi? Şimdi oynayacağımı anlayamıyorum. Ben ne oynasam? Ben konuşan Tom'dan geçip geliyorum. Evet, geçip geldim hemen. Bir dakika. Senin hastalığın var. Gene gel şuraya. Şundan biraz koyalım. Tamam tamam tamam. Uğraştırma beni. Hiç şarjım yok.
Bakayım. 2 yaşına geçti çocuğun. İyi, aferin sana. Denemeyeceğim. Oo. Bakalım. Sen gel. Tamam. Reklamı atlayıp geliyorum. Reklamı atlamayacaktım. Başka bir şeye geçeceğim Roblox'ta. İnterneti kapattım reklam vermesin diye. Kendisine gel. Açıp geldim. Şimdi açılıyor Roblox. Bakalım oyunda mı? Ben de girerim. Hepsi çıkmış oyundan. Ben ne girsem? Balıkçılık çılgınlarına. Size arı yarışına gireceğim. Hiç girmemiştim. Nasıl hızlı olduğumu da bilemiyorum. Hiç oynamadım. Hızlı olduklarını da gösteririm ama şarjım yok. Onun için göstermeyeceğim. Bir girelim. Biraz oynarım sonra kapatırım falan. Arkadaşlarım gelirse bilmiyorum. Ana şuna bakın. Ben de hiç kasılmadım. Niye? Böyle bir şey yok. Ben hiç hızlı değilim. Nasıl hızlı gideceğim? Bir şeyler alacağım. Reset olayım ben bir o zaman. Bir reset olayım. Na kaç? Güzel 30 diyor, bu ne? Bir aç dedim. Benim de evcil hayvanım mı var? Bir tane var. Hediye var. 50 tane. Aldım onu. Hızlı bir şekilde gidiyorum ben. Şık gibi. Şimdi ben bir tane daha evcil hayvan çıkarım. Hatta onları gösterme şarjım yeter. Hızımı göstereceğim, bir maç atacağım. Kaç tane gösterebilirim bilmiyorum. Adamlar benden hızlı, ben daha oyuna yeni başlıyorum.
Ah, telefonda şarj bitiyor. Sadece bir tanesini gösterebilirim. İkisinin de şarjı bitiyor. Bir dakika kardeşlerim. Geldim. Bir dakika. Hı. Bir evcil hayvan alacağım ve kapatacağım. Bir de hızını test edeceğim. Bu çıkacak. Zaten önceden gösteriyor. Ne isteyeyim? Altışar altışar veriyor. Hemen güçlenelim. Ben evcil hayvanlarımın hızına bakacağım. 300, 750. 2K bakalım nasıl hızlıymış. Şunu da alıp kapatayım. Diğer yok. Kayıtta göstereyim. Diğer oynamaya gidip geliyor. Bu arada en hızlı olduğuma göstereceğim size. Gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyuna bağlanıyorum şu an. İsmi Raca Çelikler. Hemen bağlanayım. Bir gün arkadaşımın da alıp Doors oynayabilirim belki. Bunu size göstermiştim herhalde. Evet, göstermiştim. Hatta ben buna hiç şey yapmayayım. Arkadaşlar hepinize bay bay.